Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fettakullaha mestada'tum vesma'u ve adi'u ve enfiqu hayran li enfusikum ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ela uhbirukum bi ehlil cenneh kullu zayıfin mutazâifin lev aqsama alallahi eberah. Ela uhbirukum bi ehlin nar kullu utullin cevvâzin müstekbir. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli Müslümanlar, sizlere bugün üç yüz altmış beş güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve üzerimize düşen birka-, birkaç hisseden bahsetmek istiyorum. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyuruyor. O halde gücünüz yettiğince Allah'a saygısızlıktan sakının. Dinleyin, itaat edin ve kendi iyiliğinize olmak üzere başkaları için harcayın. Kim nefsinin bencilliğinden korunmayı başarırsa işte kurtuluşa erecekler onlardır buyurmuştur Rabbimiz. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz bizlere şu tavsiyelerde bulunuyor kıymetli Müslümanlar. Size cennetlikleri bildireyim mi? Her alçak gönüllü zayıf kimsedir. Şayet o Allah adına yemin etse Allah onun yemininde haklı çıkarır. Size cehennemlikleri haber vereyim mi? Kaba, bencil ve büyüklük taslayan herkestir buyurmuştur. Kıymetli Müslümanlar, asr-ı saadetten bir kıssa anlatmak gerekirse sevgili Peygamberimiz insanları nefislerinin bencilliğinden sıyrılıp maddi ve manevi anlamda yardımlaşmaya ve dayanışmaya çağırmıştır. Bir sefer sırasında etrafına bakınan bir adam gören Hazreti Peygamber, kim yanında fazla binit varsa onun onu biniti olmayaca, olmayana versin. Kimin yanında fazla azık varsa onu azığı olmayana versin buyurmuştur. Bir defasında da biriniz din kardeşine danıştığı zaman danışılan kimse ona yararlı gördüğü görüşünü belirtsin buyur diyerek her anlamda bencilliğin önüne geçmeye çalışmıştır. Mescitte iki rekat namaz kıldıktan sonra Allah'ım bana ve Muhammed'e rahmet et, ikimizden başkasına merhamet etme diye dua eden bir bedeviye sen geniş olanı rahmeti daralttın, Bu diyen Allah Resulü bir gün yapılması helal olmayan şeyleri sıralarken bir topluluğa imam olan kimse sadece kendisi için dua edip de onlara dua etmez, etmezlik yapmasın. Böyle yaptığı takdirde onlara hainlik etmiş olur buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu konuda hissemize düşen ise kıymetli Müslümanlar, İslam dini yalnızca kendi hayatını düşünmek, vurdum duymaz davranmak, diğer varlıkları farkında olmamak gibi bencil tutum, tutumları tasvip etmemiştir. Allah'a itaat edip onun rızasını kazanmak için harcamada bulunan, nefsinin bencil tutkularından, hırslarından ve cimriliğinden korunan müminler kurtuluşa erecektir. İnsan gerek malı ve eşyası gibi maddi varlığı gerekse aklı, tecrübesi, bilgisi ve sevgisi gibi manevi varlığı ile insanlara yardımcı olmalıdır. Başkalarının iyiliğini ve mutluluğunu istemek, karşılık beklemeden birine yardım etmek, bir başkası için kendi menfaatlerinden vazgeçmek kulun Allah katındaki değerini artıran güzel hasletlerdir kıymetli Müslümanlar. Alçak gönüllü ve yardımsever cenneti kazanır, kibirli ve bencil de cehennem azabına düçar olur kıymetli Müslümanlar. Rabbim inşallah Efendimizin buyrukları, Rabbimizin buyrukları doğrusun, doğrultusunda amel edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.